O kadar sinirlendim ki akşam.
Muhteşem bir ödülle karşılaşacağımızı düşünürüm. Üst üste galibiyetler de almaya
Oyuna bakıyor bizim kazandığımızda onların havasını söndürmemiz.
İki takım da bu ödülü çok ama çok istiyor. Başa baş bir mücadele.
Yasin geriye çevireceğim. Kendi...
Her sayı çok önemli.
Yasin sana kimse bağırma, sakin ol. Kendine sıkıyor, kendine sıkıyor.
Öyle bir oyun ki kazanan bir üst tura çıkar, kaybedenin telafi etme şansı
iki. Önemli bir oyun bu. Oyun nefes.
Bu film burada bitmedi.
Ve tabii ki bugün bence tam anlamıyla ölüm kalım mücadelesi verecek gönül.
Çok hızlı geçiyor.
Oradan geldiğim için o cümlelerin arkasının
Haftanın en önemli...
Yaşanılan kavgalar, yaşanılan tartışmalar benim gram umurumda değil şu anda. Çıldırdım.
Boş olduğunu çok net görebiliyorum. İbre dönecek çok az kaldı. Çok çok az.
Haftanın en önemli oyunu seyrediyoruz.
Ya oyun almaya çıkmamışlar. Çıkmışlar böyle bir şov.
Survivor yarın T V sekizde.